Allah, arabayı ne hale getirdi. Kaçıyor. Gelme gelme. Gelmesin lan, gelmesin. Haydi, arabayı mahvetti. Ara abi arabayı ya. Açmıyor mu? Allah, arabayı ne hale getirdi. Kaçıyor. Böyle yapıp kaçacak şimdi. Aha, onu da gitti. Bak bak, kaçacak bu böyle yapıp. Herif delirmiş ya. Çekin abi kameralara. Taksiye de vurdu.
Adam dinlemiyor ya.
Adam kaçacak ya, o yüzden yapıyor.
Abi çekileceksin birazdan ha. Gültepe burası. Kimin arabası olduğunu bilmiyorsun.
Hop hop. Hop hop.
Bu sakat, bu şu anda ne yaptığını bilmiyor, anladın mı?
Evet.
Bence bunun etrafından açılır.
Ya bütün araçların içinden geçti. Ve şu an